Herkese selam dostlar. Kripto para piyasasında son dakika gelişen haberleri sizlere paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bakın bu sene listeleme trafiği yaşanıyor. Bu sene altcoin rallisinin en büyük yükseliş yapacak sezonuna yaklaşıyoruz. Bu yılki listelemeler çok şiddetli olacak. Neden? Yapay zeka alanında ve Web3 teknoloji dünyasında büyük adımlar atılıyor. Artık projelerin arkasında güçlü iş adamları var. Bunlardan bir tanesi Aigrain. Aigrain'in resmi Instagram hesabından yapmış olduğu paylaşımları dikkatli okuyun. Hepsinde 0.95 centten listeleme yapacağını ve blockchain alanında, yapay zeka alanında Ultimaster yapmış durumda. Zaten blockchain teknolojisini çözen insan kripto paradan da anlıyor demektir. PoCoin olsun, Aigrain olsun, Trumpcoin olsun, diğer XX altcoin'ler olsun. Bu yıl büyük bir listeleme heyecanı yaşayacağız. Her listeleme sonrasında emin olun cüzdanlarımız kabaracak. Özellikle benim sizlere söylemiş olduğum bu altcoin'ler binlerce dolar kazandıracak. Sen ister inan ister inanma. Aigrain'in son paylaşımında diyor ki blockchain teknolojisi aynı zamanda dünyada bir ilk yapay zeka listelemesini ben yapıyorum kardeşim diyor. Bu teknolojiyi de buldum artık diyor. Kendi yapay zeka alanındaki yapmış olduğu yazılımı nereye entegre etti? Listelemeye entegre etti. Bu da ne demektir? Normalinden 4 kat daha fazla fiyat artışı olacak demektir. Bekleyip görün. Ne demek istediğimi listeleme sonrasında anlayacaksınız. Aigrain'de her an ön satışını kapatabilir ve sonrasında listeleme sürecine girerek ilk yapay zeka listelemesini gerçekleştirerek bir ilke imza atacak. En basit alım yöntemini gösteriyorum sizlere. Bakın sevgili dostlarım, her ön satış kapandıktan sonra keşke ben de alsaydım diyorsunuz. Bunu dememeniz için sizlere sürekli daha avantajlı kripto para birimlerini bulup gösteriyorum. Video açıklamalar kısmında Aigrain'in ön satış linkine tıkladığınız zaman şuradaki ön satışa katılabileceğiniz adres mevcut. Bunu buradan kopyaladık. MetaMask cüzdanımızın Ethereum Mainnet ağına geçiş yaptıktan sonra şurada gönder butonunu görüyor musunuz? Buraya basıyoruz. Adresi buraya yapıştırdık. En az ne diyor burada? Bakın sol tarafta. Minimum 0.005 Ethereum'luk. Şurada da en fazla 10 Ethereum'luk almana izin veriyor. Mesela biz 0.005 Ethereum veyahut 0.5 ya da 1 Ethereum ya da 4 Ethereum'luk mu almak istiyorsun? Devam et butonuna basarak ön satışa katılabiliyorsun. Yine söylüyorum, bazı arkadaşlar yapamıyor. Token'i aldım ama göremiyorum diyorsunuz. Bakın sevgili dostlarım, sol tarafta kontrat adresi var, görüyor musunuz? Buraya basıyoruz. Sol üst tarafta tokeni içe aktaracağınız sözleşme adresi var. Görüyor musunuz bunu? Bakın. Bunu buradan kopyaladık. Tekrar MetaMask cüzdanımızı Arayüzüne geldik. Şurada 3 noktaya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Ben token eklediğim için tekrar eklememe izin vermiyor. Siz sonraki butonuna basarak tokeninizi içe aktararak aynı bu şekilde EI olarak göreceksiniz. Ben tam tamına 1 milyon 412 bin tane aigrain aldım. Benden söylemesi aigrain listeleme sonrasında ne kadar güçlü olduğunu kendiniz bir kez daha göreceksiniz. Benim bu videolarda neler anlatmak istediğim tamamen size boş gelecektir. Ta ki aigrain listeleme yapıp söylemiş olduğum fiyat hedeflerine ulaştığı zaman bir Ethereum ile 270 bin adet aigrain alınıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. YouTube kanalımızı takip ederek yeni videodan ilk sen haberdar olmak istiyorsan bildirimleri sonuna kadar açmayı unutmayın.